Arkadaşlar iyi akşamlar. Önceki videolarımızda en çok talep gören Thales teoremi ile ilgili bir başka örnek sunmak istiyorum size. Yine bu benzerlikle ilgili, benzerliğin temeli olan Thales teoremi, yani temel orantı teoremi ile ilgili. ABCD bir dörtgen, EF uzunluğu var burada. AF, EF ve BC uzunlukları paralel, 2AE eşittir EB denmiş. Şimdi en fazla karşılaşılan ve hata yapılan oranlama bu. Burada ise hemen kısaca şunu anlatıyorum. 2AE eşittir EB ise AE'ye burada A dersek EB uzunluğu otomatik olarak 2 çarpı A'dan 2A oluyor. Yani AE'ye ben A dersem EB uzunluğunu 2A olarak görmüş oluyorum. AD uzunluğu 7, BC uzunluğu 19, EF uzunluğu kaç birimdir diyor. Bunların en kolay çözüm yolu AD A'dan DC'ye bir paralel doğru çekmek. Paralel çektiğimiz doğruyu, bunlar böyle birbirlerine paralel olsun. Paralel çektiğim doğru. Dolayısıyla AD uzunluğu bu uzunluğa eşittir 7 ve bu uzunluğa da eşittir. Burası da 7. Dolayısıyla burası toplam 19 olduğuna göre 19'a tamamlayabilmek için şu uzunluğun 12 birim olduğunu görebiliyorum. Dolayısıyla buraya K dersem EK uzunluğuna da X dedim. Ne demiştik? Thales 2'ye göre şurada bir üçgen oluştu. A, B, K, L diyelim. A, B, L üçgeni ile A, E, K üçgenleri. Hemen orantıyı yapıyorum. Bakın L kuralı. AE'nin EK'ya oranı, yani A'nın X'e oranı eşittir AB, yani 3A'nın 12'ye oranı. A'lar karşılıklı olarak sadeleşir. 1 kalır burada. İçler dışlar çarpımı yaptık. 3x eşittir 12 ise x uzunluğu buradan 4 birim çıkar. X uzunluğu buradan 4 birim çıktığına göre EF uzunluğu eşittir 4 ile 7'yi topladığımda 11 birim çıkar. Evet, bir başka örneğim de bu şekildeydi Thales teoremi ile ilgili. Bunu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda YouTube, Instagram ve TikTok kanallarımızı takip etmeyi unutmayın. Bu konularla ilgili çok örneğimiz olacak. Hepinize iyi akşamlar.